Şurada belki olabilir şu.
Şu, şunu göstermeye çalışmış muhtemelen arkadaşlar. Bu şu büyükte transverse fasciae şurada.
Evet. Arteria transversa faciei.
E, bu taraf, o tarafta var mı bilmiyorum.
Hocam şu olabilir mi
Üstteki de zigomatikli bir şeydi.
Şu değil mi işte?
belki? Yana şuradan geçmiş olabilir.
Üstteki de zigomatikli bir şeydi.
Arteria zigomatik'in paralelinde değil miydi hocam?
Tam şey yapmak. Evet, şu, şu herhalde burada da hocam.
Hı hı. İşte arcus zygomaticus'u paralel olarak. Orada tam üstünde göstermiş. Bazı atlaslarda biraz daha altında gösteriyor.
Ha, zigomatiki orbitalis şu.
Aynen. Aynen, burada gözüküyor.
Hı.
Şurada.
Tamam.
Altında altında o daha üstünde.
Ee, bu şekilde arterlerde başka yok benim söyleyeceğim bir şey.
Güzel. Tamam. Yani şimdi şöyle bir maket üzerinde size işaretlenirse tanıyacaksınız değil mi? Tanıyabileceksiniz. Ee, tanıyamadığınız varsa şimdi şu anda anlatılıyorken mesela şu nedir? Şu, şu, şu ikisi.
Sinir mi?
Aha. Sinir, arter. İkisi de facialis.
Zygomatica facialis temporalis.
Tamam.
Fasiyal arter.
Zygomaticus
Ha, bunlar.
Kimin dalları? Beşin ikisinin.
facialis. Güzel.
Mandibular. Evet, mandibular.
Bunları biliyorsunuz artık herhalde.
Troklear, orbital.
Evet.
Trop, supratroklear,
Supratrochlearis, supraorbital.
Orbital.
supraorbital.
Ha, troklear.
Şu
O infraorbital.
Infraorbital.
infraorbital. Öbür tarafta var mı arkadaşlar? Söyleyebiliriz. Evet. Burada mesela şu
Fasiyelin dalları.
Temporalis superior.
Temporal. Bakayım yok. Auricularis temporal o.
Yok, hayır.
Arteria temporalis superficialis.
arter değil o bak.
Evet.
Sinir. Dikkat edin.
Auricularis temporalis.
Renklere dikkat edin.
Tem
Şu.
Temporalis mi?
Temporalis
Temporalis superior. Fasi şeyin dalı mı?
Auricularis temporalis.
Auricula temporalis.
Auricular temporalis.
Ha, a.
Neyin dalı?
Fasiyelin dalı. Ah.
Auricula temporalis.
Fasiyelin dalı değil, hayır. Ee, şey mandibulanın mandibulanın dalı.
Şey mandibulanın değil mi? Mandibulanın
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 Mandibulanın dalı.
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 Ben de.
Mandibulanın dalı.
Mandibulanın dalı. Auricula temporalis nasıl bir sinirdi?
Taşıyıcı.
Pa, e, şey, otostopçu.
Şey, şey, otostopçu.
Otostopçu sinirlerimizden bir tanesi.
Otostopçu aynen.
Sayın otostop sinirlerini.
Auricularis temporalis, zygomaticus,
Auricula temporalis.
Nervus glossus.
Nervus
nervus, nervus
Li- Lingue şey
Nervus inguinal
zygomaticus,
nervus linguinalis yok mu?
şey inguinal linguinalis.
Nervus lingualis.
linguinalis, bir de zygomaticus da var.
Evet. Tamam.
O dile giden.
Zigomatik de var. Beni niye kimse dinlemiyor?
Zigomatik.
Zigomatik, evet. Doğru.
Şeyde, lakrimale.
Maksilerin dalı. Evet. Niye dinlemiyorsunuz çocuğu? <laughs> Bağırıp duruyor yanımda. <laughs> Evet, güzel.
Üç, üç tane.
Ee, arada böyle dünkü derste de birleştiriyoruz ki daha bir bütünleşsin konunuz diye. Hani çalışırken daha rahat anlarsınız. Evet, o zaman şu. Şu ittir e, istersen Enes.
Ee, şey
Heh, ben tabii <laughs> o kadar da
Ram, Ramus
Döndür döndür
değil.
Boralis, Ram,
döndür.
Zygomaticofacialis değil mi?
Ramus temporalis değil mi? O ya çok.
Evet.
Sadece scalp dokuyu anlatıyor.
Temporalis.
Temporalis.
Temporal.
Ee, şu, şu zigomatik.
İkincisi o zigomatik, bukkal,
Şu bukkal.
Ha o.
Hocam
Bu da bukkal sanki.
ee, ikili bukkal olmuş.
biz görmüyoruz ama.
Boş ver, siz görmeyin.
<laughs>
<laughs> Şu.
Marjinal mandibula.
Marjinal mandibular.
Evet, şöyle de boyuna giden.
Kim nasıl bakıyor?
Servikal ya da kolon.
Evet. Gördünüz mü?
Yok.
<laughs>
Yukarıdan aşağıya.
Şimdi e, sen hayır, göster, arkadaş, arkadaşlarınıza gösterin.
Şöyle bir nasıl yapsak ki?
Şimdi bakın şurada her ne şekilde koyarsanız koyun biriniz görmeyeceğiz.
Şöyle mi?
Hocam ben bana ben yapsam olur mu? Ben yapsam öğrensem yaparken. Çünkü ben çok anlamadım da.
Tamam. Şimdi bak şurada bir sürü sinir var ya.
Evet.
Evet.
Hı hı.
Bak en baştan başla.
Şu temporalis dediniz.
En, ba, en baş, en baştan.
Şu yukarıdaki.
Şu.
Ha, o ne?
E, auricularis, e, tem,
Temporal.
Auriculotemporalis.
auricula temporalis.
Yani o fasiyel değil.
Hı.
Evet.
Onun dışındakiler fasiyelin dalı. Şu beş dal
Şunlar
Bu
işaretlemiştik ya.
fasiyelin
auriculotemporal şey değil mi? Duysal hocam.
Fasiyelin dalı gösteriyor.
Şey trigominusal.
Auriculotemporal kendisi duyusal.
Duysal.
Ama bundan önce taşırken motor da taşıyordu ya.
Öyle mi?
Kimin motorunu taşıyordu? Kime ait motor lifler taşıyordu?
Kim?
Hangisi?
Auriculotemporalis.
Şeyin hipo, hipoglossus, hipoglossus.
Senin kas. Senin kas, senin, senin kas baştaki kafa kası.
Hipofarengius. Hipofarengius değil mi?
E,
Neydi onun ismi?
Benim şu an
Hipofarengius.
kası mı soruyor?
Kasın ismi Kasın ismi.
başım ağrımaya başladı.
Auric, auricularis.
Evet tamam.
Auriculotemporalis.
Heh.
Evet.
Auriculotemporalis.
Kendisi duyu taşıyor.
Evet.
Duyu siniri.
Tamam.
Ama birisinin otostopunu yapıyor. Birisini arabasını alıyor, taşıyor. Kimin de?
Oradan şeye gidiyordu.
Glossopharyngeus dedim işte.
Ne, neyin içinden geçip
Dokuzuncu kraniyal sinir değil mi?
Evet, benim aklıma da o geldi.
gidiyor şeye, şakak bölgesine? Neyin içinden geçiyor? Orası, orada ne var?
Parotis bezine gidiyor.
Kulak.
Parotis bezinin
Orada ne var?
Ee, para.
ilerlemesini yapacak mı?
Parotis bezi var.
Ha, para.
Parotis bezinin
Bunları, bunları pharyngeus.
Dokuz değil mi hocam?
çalışması için, sekresyon yapması için bir motor life
Dokuzuncu.
Glossopharyngeus değil mi?
Dokuzuncu kraniyal sinir değil mi?
ihtiyacı var.
Ben dedim.
Glossopharyngeus'a ait motor lif taşıyor.
Ben dedim.
Parasempatik taşıyor. Ama kendisi duyuyor.
Glossopharyngeus.
Tamam. O yüzden otostop siniri diyoruz. Otostopçu sinir. Tamam.
Auricula, e, auricula temporalis.
Tamam.
E,
Şimdi bundan sonrakiler fasiyele ait.
evet.
Beş tane sayacağız orada.
Frontal.
Temporal.
Ay tempo. Ay hocam hep frontal
Temporal.
Temporal,
Evet.
diyorum ona.
ramus temporal.
Tem, ramus temporalis, e, zygomaticus, bukkal, e, mandibular ve servikal.
Hı. Hı hı. Tamam. Hı hı.
Servikal.
Öğrendin mi?
Evet.
<laughs>
Temporalis dediniz bir yere şurada. Ben yanlış mı anladım?
O bukalin şeyi ikiye ayrılmış falan diyorlar.
E tamam. Te hayır orada demedim, aşağıda demedim. Şu yukarıdaki ilki, ilki
Şuna dediniz auricula
Auricula
o
temporalis.
temporalis
auricula temporal.
Ha tamam, ben yanlış anladım.
Hı hı.
Teşekkür ederim hocam.
Tamam. Anlamayan var mı arkadaşlar?
Hangisini anlatacaksın? Onu daha iyi.
Görmedim diyen.
Buna ben göstermeyeceğim hiçbir şey yok.
O zaman kaslara geçiyoruz değil mi?
Kafam böyle kafası.
Hı hı.
Hocam şunu şunu yanlış mı göstermiş?
Şimdi şöyle yukarıdan aşağıya doğru gidelim.
Auricularis posterioru fasiyelin dalı olarak vermiş.
Tabii ki.
Doğru değil mi bu?
İşte yüz kere söylüyorum ya, yüze girmeden önce şurada auricularis posterioru veriyor, venter e, occipitalis'e gidiyor diye.
Sayfa kaçta?
Ben fasiyelin dalı olduğunu savunuyordum zaten de <laughs> emin olamadım.
Şurada demin anlatırken söyledim ya.
Tamam hocam.
O fasiyelin ilk verdiği dal dedim şeye gidiyor. Oksipital, venter oksipitalise gidiyor. Evet, kim başlıyor?
Ben. Ee, em...
Şimdi pardon, ikide bir kesiyorum ama e, anlaşılır olsun, daha derli toplu olsun diye e, müdahale ediyorum. Anlatacağın kasın adını söyle. Ondan sonra mimiğini yap. Arkadan da kası anlat.
Tamam. Tamam.
Ya da arkadaşlarından bir tanesine yap mimiği diyebilirsin. Sen yapmak zorunda değilsin.
Ben evet, evet ben zaten öyle yapıyorum. Hepsini ben onlara söylüyorum.
Geliyor çocuklar ona göre.
Biz çok yaptık hocam.
Ee, occipitofrontalis bu kaşı ve böyle şurayı gerer, kaldırır.
Heh.
Şunu yap, şu hareketi yaptırır. Bu hareketi yaptırmasının şeyi de bu buradan başlıyor ve böyle geliyor. Böyle geldiği için de burayı geriyor ve kaşları kaldırtıyor. Ee,
Öyle geliyor derken nereye gidiyor?
e, Galea aponeurosis, aponeurotica pardon.
Aponeurotika. Galea aponeurotika ne?
Ne?
Derinin e, fasyanın oluşturmuş olduğu e, şey.
Scalp'taki.
<laughs> O da değil.
Yüzeysel.
Geliyor.
Sağ Yüzeysel kasların içine
Tendon, tendon.
Bu kasların fasyası bukinatör haricinde yok.
fibrozis bağ.
Yani şeye eşdeğer dedik ama esas neyin yapısında o?
Kalp.
Galea Skalpın bir
Skalpın yapısında.
Bir onu böyle
Evet.
tabakası, aponeurotik tabakası.
ona çalışmamıştı hocam.
Skalp evet şeyde.
Skalpı çalışmadılar, evet.
Üçüncüde.
Onda hocam. Üç, ilk üç onda.
İki.
O yüzden sağlam onda.
Zaten beş, beş katman var zaten.
<laughs> Enes'in de tipini gördünüz mü?
Hocam oradakiler.
E, venter frontalis ve e, venter occipitalis diye ayrılıyor. İkiye ayrılıyor. Ve e, venter frontalis'in e, siniri ramus temporalis.
Benim ilgin susuyorum ya. Çok yanlış söyledim.
Hocam ramus temporalis işte o nerede?
Demin gösterdim ya.
Şura.
Şu temporale giden fasiyeli bu. Fasiyel şuradan çıkacak.
Evet.
Hepsi bak şey halinde, demet halinde çıkıyor.
Temporale giden şu.
İlk verdiği ha şakağa doğru, şakanın ön kısmına doğru gidiyor.
Evet. Şaka verdi şu.
Hı hı.
E, venter e, occipitalinki de e, auricularis posterior. Şu auricularis oluyor ama posterior olmuyor.
Hı hı hı. Bak onu ver.
Posterior arkada.
Ha.
Hatta retromandibüler
Aynen.
Şöyle gösterelim.
Evet evet doğru söylüyorsun.
Şimdi fasiyel e, kafayı nasıl terk ediyordu?
Ama o ben.
Şey.
Şurada, tabii şu anda şuradan gösteremiyorum.
Processus mastoideus şey foramen
Çıplak e, kemik üzerinde göstermemiz lazım. Processus styloideus'la e, processus mastoideus arasında bir açıklık vardı.
mastoid. Foramen stylomastoid.
Stylomastoideum. Oradan çıkacak. Aşağı yukarı şuraya denk geliyor. Buradan çıktıktan sonra ilk verdiği da auricularis posterior.
Çıkar çıkmaz hemen dal veriyor. Auricularis posterior.
İşte o oksipitale gidiyor.
Posterior evet. Tamam.
Anladık mı çocuklar?
Anladık hocam.
Ha, ondan sonra geri kalan fasiyel devam ediyor. Parotis içine giriyor. Ön kenarından da beş dalı vererek yüzü mimik kaslarını innerve ediyor.
Ee, buna botoks da yapabiliriz. Ee, alın çizgilerimizin kırışıklığını önler.
Hmm.
Ee, bir de şimdi musculus corrugator supercilii var. Bunu da e, şey e, Ömer arkadaşımız yapsın.
Corrugator supercilii nasıl hareket yaptırıyor?
Kaş çatar hocam. Kaşların çatılmasını sağlar.
Hmm.
Evet.
Kızgın, sinirli bakış yapıyoruz. Herkes kızgın, sinirli bakıyor. Botoks olan yapamaz.
Şu an gerçekten sinirli.
Ecem sen de yap. Hı. Tamam. Şimdi bunu yaparken corrugator supercilii ile beraber